Sevgili öğrencilerim merhaba. E, dördüncü ünite e, geçmişten günümüze bilim e, konusu. Şöyle özet e, bir şekilde anlatmak istedim. En yararlı, e, yazılıya yönelik en e, lazım olacak kısımlarıyla. Şimdi geçmişten günümüze bilim deyince yazı, yazının ve bilginin yolculuğuna bakmamız gerekiyor öncelikle. İnsanlar yazıyı bulmadan önce gözlem, bilgi ve tecrübelerini sonraki nesillere aktarmak için duvarlara resimler çiziyordu. Yani ilk olarak duvar yazıları, duvarlara yazılan yazılarla anlatmaya çalıştılar. Yazının icadı insanlık için en önemli gelişmelerden birisidir. E, tarihin de başlangıcı olarak kabul edilir. Biliyorsunuz yazının bulunmasıyla tarihi çağlar başladı. O yüzden yazının icadı çok önemlidir. Yazı kağıdın kullanılmaya başlanmasından önce kil tablet, taş ve deri taht ve tahta parçaları üzerine yazılıyordu daha çok. Günümüzde e, kağıdın yanında bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi teknolojik aletlerle e, yazı yazmak, yazıyı aktarmak ve e, yeni bilgiler öğrenmek için e, çok sık kullanıyoruz yine e, yazıyı. Çivi yazısı bu şekilde. Biliyorsunuz e, Sümerler döneminde bulundu çivi yazısı. Milattan önce iki yüzlerde Mezopotamya uygarlıklarından birisi olan Sümerler tarafından icat edildi. E, yazının bulunmasıyla beraber tarihi çağlar da başladı. E, tüm Sümerlerin Zikkurat adı verilen tapınakları vardı. Bunların en alt kısmı depo olarak kullanılıyordu. Sümerler tarımsal ürünlerinin toplandığı tapınakta kayıtları tutabilmek amacıyla yazıyı kullandılar. Dolayısıyla yazı buradan doğdu. Çivi yazısı yazılması ve okunması zor olduğu için toplumun küçük bir kesimi tarafından kullanılabildi ancak. Yazının bulunmasından sonra tarihte ilk kez neler oldu? Yazının kullanılmasıyla birlikte bilgiler kaydedildi, korundu ve sonraki kuşaklara e, aktarılmış oldu. Aynı zamanda iletişim kuvvetlendi e, diyebiliriz. Daha rahatlaştı. Bilgiye ulaşması daha rahat bir hale geldi. Dünya tarihinin bilinen ilk edebi ürünü olan Gılgamış Destanı'nda Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlüğünü araması anlatılır. Destan Akad çivi yazısıyla kil tabletlere yazılmıştır. Yazı Anadolu'ya Asurlar tarafından getiriliyor. Yani Sümerler'de bulunan yazıyı biz daha sonra Asurlulardan öğreniyoruz. Ee, Asurların başkenti Ninova'daki Asurbanipal Kütüphanesi'nde yaklaşık yirmi beş bin çivi yazısı olan tablet e, bulunmaktadır diyoruz. Gelelim daha sonraki yazı türüne, hieroglif yazısı. Hieroglif Mısır medeniyetine ait resim yazısı olarak bilinir. Sümerler'deki yazı çivi yazısıydı. Mısırların yazısı hieroglif yazısıdır. E, peki kullanılan semboller Mısır'da yaşayan hayvanlar, insan organları, günlük hayatta e, işte kullanılan eşyalar, geometrik şekillerden yapılıyordu.
Mezopotamya uygarlıkları yazıyı kil tabletlere ve taşlara yazarken Mısırlılar papirüs adı verilen bir e, bitki kullandı e, ve buna da papirüs kağıdı dediler. E, kağıdın liflerini ayırıp işte yatay ve dikey şekillerde işleyerek e, papirüsü ortaya çıkardılar ve e, kağıt olarak papirüsü kullandılar. E, daha sonrasında yazının gelişimine bakıyoruz. Fenike alfabesi var. Fenikelilerin alfabeyi icat etmesi okuma ve yazmayı kolaylaştırdı. Bakın yazının e, devamlılığına bakın. Sümerler, e, daha sonra Asurlular bize getiriyor. Mısırlar'da hieroglif yazısı var ve Fenike alfabesi e, yazının daha da ilerlemiş hali. E, dilin resim ya da semboller yerine harflerle ifade edilmesiyle e, ve hani daha rahat bir okuma sistemine geçildi. E, Fenike alfabesi bu yüzden tüm e, alfabelerin atası sayılıyor. Yani harflerin olduğu alfabenin atasıdır Fenike alfabesi. Akdeniz'de ticaretle uğraşan Fenikeliler'de alışveriş yapan Yunanlar bu alfabeyi alıyorlar. Bakın Akdeniz'de bir uygarlık olduğu için Fenikeliler, Yunanlar da bu bölgede olduğu için Yunanlar bunlarla ticaret yapıyor ve Fenike alfabesini alıp geliştiriyorlar. Fenikelilerle alışveriş yapan Yunanlar bu alfabeyi kendi dillerine uyarlayarak Yunan alfabesini geliştiriyorlar. Yunan alfabesinden esinlenen Romalılar bazı harfleri değiştirerek Latin alfabesini oluşturuyorlar. Yani yazının günümüze gelişi bu şekilde. Günümüzde kullandığımız alfabe Latin alfabesinden uyarlanmıştır. Ee, ve e, kullandığımız yeni Türk alfabesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında e, kabul edilmiştir. O zaman yazı için neler kullanılmış? Kil, taş, papirüs ve parşömen. Hatta Bergama'da hayvan derilerinin de yine e, kullanıldığı e, söyleniyor. Tarihte ilk kez e, kağıt, mürekkep ve ahşap malzemeden üretilmiş olan matbaa sistemi Çin uygarlığında kullanıldı. Matbaa sırasıyla Türkle, Türklere, Hintlere, Araplara ve Avrupalara geçti. E, yirminci yüzyılda teknolojinin de gelişmesiyle C D'ler, D V D'ler, e, Blu-ray disk, harici disk, flash bellek, hafıza kartı gibi, e, aygıtlara yüklenerek artık saklanabiliyor ve istenildiğinde kullanabilir, kullanılabiliyor. E, kapasiteleri de oldukça fazla, daha küçük bir alanda çok fazla bilgiyi saklayabiliyoruz. Yazının kullanılması ile neler oldu? Bilgiler toplanabilir, saklanabilir ve e, aktarılabilir hale geldi. Eğitim faaliyetleri kolaylaştı. Duygu ve düşüncelerin hızla yayılması sağlandı. Kültürel etkileşim arttı, bilgi alışverişi arttı ve bilginin gelecek nesillere aktarımı da yine ne oldu? E, kolaylaştı diyebiliriz. Gelelim Türk İslam medeniyetinde bilginlere.
Şimdi e, evet, El Harezmi e, matematik, coğrafya ve astronomi tarih alanlarında çalışmalarda bulundu. Cebir alanında yaptığı çalışmalardan dolayı Harezmi'ye e, cebirin atası deniyor ve sıfır rakamını matematiğe kazandıran kişi de yine e, Harezmi'dir. E, Farabi'ye gelecek olursak e, felsefe ve mantık alanlarında çalışmalar yaptı. Aristo'nun Organon isimli mantık kitabı ve başka birçok kitabını Arapçaya çevirdi. Kendisine ikinci öğretmen, yani ikinci üstad anlamına gelen Muallimi Sani denilmiştir. Birinci üstad Aristo'dur. İkinci üstad e, Farabi'dir e, diyebiliriz. Muallimi Sani, Farabi için söylenilen, unutmayalım bunu. İbn Sina en önemli çalışmalarını tıp alanında yaptı. Avrupa'da Avicenna olarak e, bilinir İbn Sina. Avrupa'da Avicenna olarak tanınırdı. Mikroskobun icadından önce mikropların hastalıklara neden olduğunu buldu. Bu yönüyle önemlidir. El Kanun Fit Tıp adlı eseri çok önemlidir. Ee, yine İbn Sina'nın. Evet, El Hazini'ye geçelim. Ee, fizik, astronomi, matematik ve e, mekanik alanlarında çalışmalar yaptı. Eserlerinde yıldız ve gezegenlerin gökyüzündeki konumlarını <coughs> kaydetti. Pardon, eserlerinden en önemlisi Ziç e, cetvelidir. Yani yıldız cetvellerini hazırladığı Ziç'tir. Bunu unutmayalım lütfen. Cezeri biliyorsunuz mühendislik alanında çalışmalar yaptı. Robotların ve otomatik makinaların ilk örneklerini yapmıştır. Bu yönüyle önemlidir. Kitabul Hiyel adlı eserinde su saatleri, havuz, fıskiye, su pompaları gibi aletlerin çalışma prensiplerini açıkladı. Ee, İbn Haldun'a gelecek olursak, İbn Haldun hem sosyolojide hem tarih hem felsefe hem de siyaset alanlarında çalışmalar yaptı. Yaşadığı yerdeki toplumların geleneklerini ve yaşam şekillerini inceleyerek sosyolojinin temelini attı. Sosyoloji toplum bilimi demektir. Yani toplumun içindeki dinamikleri inceleyen, toplumun birbirleriyle olan ilişkisini inceleyen bir e, bilim dalıdır. E, sosyoloji. Sosyolojinin temellerini atan kişi de İbn Haldun'dur. Unutmayalım. Mukaddime adıyla bilinen bir eseri vardır. Kitabul İbir isimli kitabına giriş olarak yazmıştır e, diyoruz. Gelelim Ali Kuşçu'ya. Ee, Ali Kuşçu e, önemli bir astronomi ve matematik alanında bilim adamıdır. Astronomi ve matematik alanlarında çalışmalar yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelerek Ayasofya Medresesi'nde müderris olmuştur Ali Kuşçu. İstanbul'un enlem ve boylamlarını hesaplayarak güneş saatleri yaptı. Ee, Piri Reis yine E, çok önemli bir Türk denizcisidir biliyorsunuz. Coğrafyacı ve harita bilimcisidir. Deniz seferlerini anlattığı, denizcilikle ilgili e, haritaların ve önemli bilgilerin olduğu Kitab-ı Bahriye adlı bir eseri vardır. İlk dünya haritasını bin beş yüz on üçte, diğerini bin beş yüz yirmi sekizde çizdi ve iki yüz doksan tane yaklaşık e, kitabında harita bulunmaktadır. E, bu yönüyle de önemlidir. Katip Çelebi'ye bakacak olursak Osmanlı Devleti'nde bilim, tarih, coğrafya, din, biyografi e, gibi alanlarda eserler vermiştir Katip Çelebi. En önemli iki eseri var. Birisi, birincisi Cihannüma. E, bir coğrafyanın başvuru kitabı gibi, yani başucu kitabı gibi bir kitaptır. Dünya Haritası ve Keşf-i Zünun. İlk Osmanlı e, matbaasında e, basılan Keşf-i Zünun kitabıdır. Katip Çelebi çok önemli bir e, kaşiftir. Eserleri nelermiş? Cihannüma ve Keşf-i Zünun e, adlı e, eserlermiş diyoruz. Evet, gelelim Avrupa'da yaşanan gelişmelere. Günümüzde bilim ve teknolojide yaşanan yenilikler büyük oranda Avrupa'da on beşinci yüzyılla birlikte başlayan gelişmelere e, dayandırılmaktadır. E, bu gelişmelerden bazıları mesela, yani e, matbaanın icadı, matbaanın icadı, bilimin ilerlemesi, e, yapılanların e, başkalarına ulaştırılması, tüm dünyaya tanıtılması adına çok önemli bir gelişmedir. Güneş merkezli evren modeli, e, daha önce ay yılı, ay esaslı e, bilim ilerlerken daha sonra güneş merkezli evren modeline e, geçiş yapılmış. Dolayısıyla bu da insanların e, bilim dünyasındaki en önemli gelişmelerinden biridir. Dünyanın yuvarlak olduğunun ispatı yine bilim alanında e, çok önemli bir gelişmedir. Çünkü kilisenin yalanları, özellikle de dünyanın e, yuvarlak olmadığıyla alakalı yalanları ortaya çıkarılınca, dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanınca bilim dünyasında inanılmaz bir e, gelişme yaşandı. E, kilisenin elinden birçok yetkisi alındı. Kilise bu, e, bilime e, ve teknolojiye karışamaz duruma geldi. Bu da hızla ilerlemeyi sağladı. Kütle çekim kanunu yine çok önemli. Buhar makinasının icat edilmesi de e, özellikle sanayi inkılabı, daha sonrasında olacak olan sanayi inkılabı ve e, dünyanın tamamen değişimine çığır açtı. Dolayısıyla bunlar Avrupa'da, bu Avrupa'da yaşanan gelişmeler e, çok önemlidir diyoruz. Matbaanın icadına bakacak olursak, Çin'de icat edilen ahşap harfli matbaa uzun yıllar kullanıldı. Hızlı ve sürekli baskı yapmaya elverişli olmayan bu matbaanın kullanımı sınırlıydı. Haçlı seferlerinden sonra, e, daha doğrusu Haçlılar Haçlı seferleriyle matbaayı öğreniyorlar.
E, ve Avrupa'ya geçiyor matbaa. E, özellikle Jean Gutenberg e, matbaayı geliştiriyor. Modern matbaada ahşap karakterler yerine metal karakterler kullanıldı. Bu nedenle kitaplar ucuz, hızlı ve sürekli bir biçimde basılabiliyordu. Herhangi bir yıpranma, kırılma, dökülme olmuyordu çünkü. Matbaa ile birlikte bilim, sanat, kültür ve eğitim alanlarında büyük atılımlar yapıldı. Özellikle Rönesans, reform ve aydınlanma çağının başlamasında matbaa çok etkili oldu. Çünkü reform ile e, insanların haklarını araması, e, yine Rönesans ile yapılan gelişmeler hepsi matbaada basılan eserler sayesinde oldu. Dolayısıyla matbaanın icadı e, bunlar da çok etkili olmuştur. Kitaplar daha ucuza basılmaya başladığı için aynı zamanda okuma yazma oranı da ne yaptı? Giderek e, gelişti ve arttı. Hemen dünyanın yuvarlak olduğunun ispatına bakalım. Mezopotamya uygarlıklarından itibaren dünyanın e, yuvarlak olduğunu birçok bilim insanı savunuyordu. Ay tutulması sırasında dünyanın gölgesinin aya düşmesi, limana yaklaşan <clears throat> bir geminin önce direkleri sonra güvertesi ve sonra tamamının görülmesi bunun e, ispatıydı. Dünyanın e, yuvarlak olduğunu e, bilimsel olarak ilk ispatlayan Magellan e, oldu biliyorsunuz. Magellan ve Elcano aynı yönden çıkıp e, sürekli aynı doğrultuda giderek başladığı noktaya geri gelebileceğini savundu. Dünyanın şekliyle ilgili fikirler ileri süren kişiler ise Thales, Pisagor, Aristo, Biruni ve Galile'dir. Bunlar da önemli bilim adamlarıdır. Güneş merkezli evren modeline bakacak olursak, Orta Çağ'da Avrupa'da dünya evrenin merkezi olarak kabul ediliyordu. Ee, Orta Çağ'da Avrupa'da dünya evrenin merkezi olarak kabul ediliyordu. Kopernik bu görüşe karşı çıktı ve yaptığı gözlemler sonucunda dünyanın güneş etrafında dönen bir gezegen olduğunu ortaya çıktı. Fakat Katolik Kilisesi o dönemde skolastik düşünceye dayandığı için e, dünya merkezli evren modelini kabul ediyordu. Kiliseye aykırı olan düşüncelere de izin vermeyip cezalandırıyordu. Bu, e, bu modelin kabulü Orta Çağ'ın skolastik düşüncesine bir darbe vurdu. Yani güneş merkezli evren sistemi skolastik e, düşünceye bir darbe vurdu ve bilimsel gelişmelere de önayak oldu. Skolastik düşünce neydi? Temelini dine dayandıran, her şeyi dinle açıklayan bir e, düşünce tarzıydı. Gelelim kütle çekim kanununa. Biliyorsunuz e, Isaac Newton ilk kez kütle çekim kanununu bilimsel olarak ortaya koydu. Newton, ayın, e, dünyanın, dünyayı diğer gezegenlerle güneşin etrafında döndüren kuvvetin kütle çekim kuvveti olduğunu ortaya koydu. Bu kanunla gelgit olayının, yani ayın yer çekiminden kaynaklandığını açıkladı. Biliyorsunuz Medcezir, yani gelgit olayı da e, ayın yer çekiminden meydana gelir. O dönemlerde onu da hesaplamış. Kütle çekim kanunu astronomide dönüm noktalarından birisi oldu. E, bu yönüyle önemlidir. Buhar makinesinin icadı James Watt tarafından sanayide ilk defa kullanıldı, biliyorsunuz buhar makinesi. Buhar makinesinin icadında e, pamuk endüstrisi önemli bir rol oynadı. El emeğiyle işlenen pamuk işlemi çok yavaş olduğundan üretimi karşılamıyordu. Bu ihtiyaç icadı hızlandırdı. Buhar makinesi dokumacılık sektörünün ardından madenlerde, demir çelik fabrikalarında da kullanıldı. Ee, ve buharlı gemiler ile yük ve yolcu taşımacılığı gelişim gösterdi. İlk kez İngiltere'de buharlı trenlerle düzenli yük ve yolcu taşımacılığı yapıldı. Ee, ve sanayi inkılabına da sebep oldu. Dolayısıyla buharın icadı e, dünyayı e, değiştirdi diyebiliriz. Özgür düşünce ve bilime bakacak olursak tarih boyunca bilimin özgürce yapabildiği ve desteklendiği yerlerde bilim gelişti ve bilimsel çalışmalar yapıldı. Mesela Thales, güneş tutulmasının ne zaman gerçekleştiğini hesaplayan ilk bilim insanı oldu. Hipokrat, tıpın kurucusu kabul edilir, babası kabul edilir. Pisagor, dünyanın yuvarlak olduğunu iddia eden ilk düşünürdür. Demokritos, atomların varlığından ilk söz eden bilgindir. Yine Herodot, tarihin babası sayılır, tarih biliminin kurucusudur. İsmi, ismi geçen kişilerin ortak özelliği İyon medeniyetinde yetişmeleridir. İyon medeniyetinin bilim ve kültür merkezi olmasında özgür düşünme ortamına sahip olması etkendir diyoruz. Ee, özgür düşünce insanların kısıtlanmadan bağımsız bir şekilde dilediğini ifade edebilmesi e, demektir. Skolastik düşünce ise farklı düşüncelerin ifade edilmesini engelleyen, e, sadece kilisenin söylediklerini doğru kabul eden bir düşünce yapısıdır diyoruz. Gelelim buraya. Milattan önce üçüncü yüzyılda bilimsel çalışmalar yapmak, bu çalışmaları desteklemek e, ve e, bilimin farklı dallarında öğrencilere eğitim vermek amacıyla İskenderiye'de bir araştırma merkezi kurulmuştu. E, bilimin özgürce yapılabildiği, desteklendiği yerlerden birisi de İskenderiye Kütüphanesi oldu. Beytül Hikme'den bahsetmek lazım. Beytül Hikme, Abbasilerin başkenti Bağdat'ta e, çeviri merkezi, kütüphane ve bilim akademisi olarak hizmet veren bir yerdi. Burada bilimsel faaliyetler yapıldı. E, o yüzden dünyanın bilim merkezi uzun bir süre Bağdat oldu. Bilim dili ise Arapça oldu. Moğollar tarafından Beytül Hikme yıkılıp talan edildi ve e, o kadar bilgi birikimi yok oldu. Düşünce ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü Konusunda e, birçok konuda olduğu gibi bilimsel gelişmelerin sağlanması için de olmazsa olmazdır. Düşünceyi, e, düşünme ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü. Özgür düşüncenin geliştiği yerlerde bilim insanları serbestçe, korkmadan çalışır. Bu da bilimsel ve teknolojik gelişmelerin anahtarı olur. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren devletler yasalarında ve uluslararası sözleşmelerde özgür düşünceyi güvence altına alarak düzenleme yaptılar. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki maddeler var mesela. Düşünce ve e, düşünce, vicdan ve din özgürlüğü. onuncu maddede de ifade özgürlüğü yer alıyor. Ülkemizde anayasamızdan ilgili maddeleri, anayasanın yirmi beşinci maddesinde diyor ki herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. yirmi altıda diyor ki herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Yine yirmi yedinci maddede de diyor ki herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme, öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahiptir diyor. Bu da e, yine bu konuda önemli bilgilerdir e, diyoruz. Bu arada önemli bilim insanları ile alakalı mesela Harezmi için bize sıfırı tanıtan insan e, diyebiliriz. E, Cezeri için on üçüncü yüzyılın mekanik dehası diyebiliriz. Güneş saatleri onların eseri. Yine Ali Kuşçu için Osmanlı'ya astronomi ve matematiği sevdiren insan diyebiliriz. Katip Çelebi için hayatını kitaplara adayan bilim insanı diyebiliriz. İbn Sina tıbbın üstadı diyebiliriz. Piri Reis haritası ile meşhur denizci diyebiliriz. En önemli eseri Kitab-ı Bahriye e, diyebiliriz. İbn Haldun fikirleri ile sosyal e, bilimlerin e, öncüsü olan kişi diyebiliriz. E, yine Orta Çağ aydınlatan bilim ve kültür merkezlerine bakacak olursak e, mesela Bağdat, Endülüs medeniyeti, Semerkant ve Buhara'dan bahsedebiliriz. Bu arada Biruni'den e, bahsedebiliriz. Astronomi, matematik ve eczacılıkta önemliydi. Gazneliler'de dünyanın yuvarlak olduğunu savundu. E, Gazneli Mahmut Biruni için sarayımın en değerli hazinesidir demişti. E, bunun yanında İbni Heysem optik alanında çalışmalar yaptı. E, bunlardan bahsedebiliriz. Bunun yanında evet, geleceğe yön veren teknolojilerden bahsetmemiz gerekiyor. Mesela nanoteknoloji. Maddenin en küçük yapısının yardımı ile yeni malzemeler üretmek, kirlenmeyen kumaş, çizilmeyen plastik vesaire gibi. Nanoteknoloji ile daha az maliyet, yaşam kalitesini arttırır, daha sağlıklı ve güvenli bir yaşam sunar, zaman ve maliyet kaybını en aza indirir diyebiliriz. Peki nerelerde kullanılır? Fizikte, kimyada, biyolojide, bilgisayarda, tıpta, elektronikte ve malzeme biliminde de e, kullanılabilir. Marie Curie E, bahsedeceğiz. Radyoloji bilimini kurarak ilk kez Nobel Bilim Ödülünü alma başarısı gösterdi. Bilim için ölen kadın olarak da bilinir. İbn Sina bilim ve sanat e, takdir edilmediği yerden göçer sözüyle özgür düşünceye vurgu yapmıştır. Bu yönleriyle önemli. Ee, yine e, Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk de yine çağdaş uygarlığın üzerine geçmek, çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkmak için birçok çalışmalar yapmıştır. Bunlar önemlidir diyoruz.